Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Öncelikle olanları bulalım. Durum zarfı. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını buldurur. Son dizeye bakalım. Bir gelincik sinsi sinsi kanar. Şimdi kanar ifadesi burada bir fiildir ve geniş zamanla çekimlenmiştir. Bu fiilin kendisine bir soru soruyorum. Nasıl kanar? Sinsi sinsi. Bu ikileme bir fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için burada durum zarfı görevindedir. Dolayısıyla A seçeneğini geçtik. Ad tamlaması. Arkadaşlar isimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri ise belirtili isim tamlamalarını buldurur. İkinci dizeye bakalım. Bir çakıl taşı. Ne taşı? Çakıl taşı. Bu iki ifade ne sorusuyla bulduğum bir tamlama, yani belirtisiz isim tamlaması. Üçüncü dizede de tamlamamız var. Yüreğimin ucuna, neyin ucu? Yüreğimin ucu. Burası da belirtili isim tamlaması. Dolayısıyla ad tamlamasını da bulduk. C seçeneğini geçtik. Zaman zarfı, yüklemlere ya da eylemsilere sorulacak ne zaman sorusu zaman zarflarını buldurur. Şimdi ilk iki dize kendi içerisinde bir cümle şeklinde kurulmuş. Okuyalım. Seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde. Şimdi ısınır ifadesi burada yüklemdir. Yükleme sorumu soruyorum. Ne zaman ısınır? Seni düşünürken, bu ifade yükleme sorulan ne zaman sorusuna yanıt verdiği için burada zaman zarfı görevindedir. Dolayısıyla bunu da bulduk. D seçeneğini de geçtik. Belirtme sıfatı isimlere sorulacak hangi, kaç, ne kadar soruları belirtme sıfatlarını buldurur. Burada birden çok örneği var. Bir tanesini alalım. Mesela son dizede bir gelincik. Gelincik isim. Kaç gelincik? Bir gelincik. Arkadaşlar bu bir belirtme sıfatı. Dolayısıyla bunu da bulduk. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız B seçeneği olur. Ona da bakalım. Miktar zarfı. Arkadaşlar fiillere, fiilimsilere, sıfatlara ya da zarflara sorulacak ne kadar sorusu miktar zarflarını buldurur. Fakat bu dizelerde miktar zarfının bir örneği yok. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği olur.